Konya trafiği için önemli işlerimizden biri Sedirler Köprülü Kavşağı'nda çalışmalarımız aralıksız devam ediyoruz. 226 milyon bedelle ihale ettiğimiz işte fore kazıkların çalışma işlemini tamamlamak üzereyiz. Harfiyatı tamamlayarak asfalt yapım işlemine Ekim başı gibi en azından alttan trafiği vererek şehrimizin trafiğine önemli bir rahatlık oluşturmayı planlıyoruz. Çevre yolu üzerinde köprülü kavşak manasında trafiğin en yoğun olduğu alandaki Sedirler Kavşağı'ndaki çalışmamızla birlikte Konya trafiği için önemli bir adım atmış olacağız. Bununla birlikte Taşköprü alt geçidinde de çalışmalarımızı aralıksız devam ediyoruz. Yeni alt geçitlerimiz için hazırlıklarımızı tamamladık. Hemşerilerimize gösterdikleri sabırdan dolayı teşekkür ediyorum.